Bir zamanlar, insanlık yolunu şaşırdı. Yozlaşma, adaletsizlik ve sapkınlık dünyayı sardı. İnsanlar, kendilerini yaratanın uyarılarını görmezden geldi. Ve sonunda, gökyüzü karardı. Bu sadece bir fırtına değildi. Yağmur o kadar şiddetliydi ki adeta yeryüzünü yutmak istercesine yağıyordu. Gökyüzü şiddetli yağmur ile insanlığı dehşete düşürürken, yeryüzünde ise yeraltı suları taşarak tüm karaları yuttu. İnsanlık, daha önce hiç tanık olmadığı bir sona sürüklendi. Dünya neredeyse tamamen silinirken, tek bir gemi dalgaların üstünde kalmayı başardı. Bu sadece dini bir anlatı değil. Bu, çağlar boyunca farklı medeniyetlerin belleğinde yer etmiş, hala çözülemeyen bir gizemdir. Nuh Tufanı. Şimdi, tarihin en büyük sıfırlanma noktasına, suların her şeyi yok ettiği o güne geri dönüyoruz. Hazırsanız, tufanın ortasında kalan o tek umudun, Nuh'un gemisinin izini sürmeye başlıyoruz.